İçerisinde yer alan yeşil alanları, ağaçları,
Saygıdeğer Bakanım, Kahramanmaraş Büyükşehir olarak Kahramanmaraş'ımızı daha güzel, daha müreffeh, daha yaşanabilir yer haline getirmek için büyük bir gayretle saygıdeğer Cumhurbaşkanımız, saygıdeğer Başbakanımız, hükümetimiz ve milletvekillerimizin desteğiyle büyük bir gayret içinde çalışmaktayız. Göreve geldiğimizden bu yana daha ferah alanlar oluşturma, daha yaşanabilir bir şehir oluşturma, insanların daha rahat zaman geçirebilecekleri alanlar oluşturma gayretiyle büyük parklar yapmaktayız. Şu an açacağımız park da bunlardan bir tanesi. Toplamda iki yüz on beş dönüm bir alana sahip burası. Birinci etabı kırk dönüm bitirmiş bulunmaktayız. İnşallah diğerlerinde iki bin on sekizin başında tümüyle bitmiş olacak bu park. Tabii sadece bu parkla değil, bir ay sonra inşallah yine şehrin kalbinde, merkezinde yüz seksen bin metrekarelik bir alanı daha hizmete açıyoruz. O alanda on beş Temmuz şehitlerimizin anısına yaptığımız bir millet bahçesi. O alanda toplamda üç yüz dönüm orası ama şu an ilk etapta seksen dönümünü bitiriyoruz. Geçmişte yüz elli, pardon, bin beş yüz elli tane ev bulunmaktaydı. Gayri sıhhi evler, konutlar vardı. Biz bu konutları kamulaştırarak Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber o vatandaşlarımızı daha yaşanabilir konutlara taşıdık. Alanı da aslına döndürdük. Yani ilk insanlar yerleşmeden önceki hal olan yeşile dönüştürdük. Çünkü zemin e, orası müsait değildi konut yapmaya. Belki zemin güçlendirilerek bir çalışma yapılabilirdi ama biz şehrimiz daha rahat nefes alsın. Şehir merkezinde, batıdaki şehirlerde olduğu gibi şehir parklar yapma gayreti içindeyiz. İnşallah hedefimiz bu iki yüz on beş dönümle bundan yaklaşık beş kilometre uzakta olan o diğer parkı birleştirerek Londra'nın merkezindeki, New York'ta, dünyanın modern şehirlerinin merkezlerinde olan parkları şehrimize kazandırma gayreti içindeyiz. İnşallah şu an bu iki parkın arasındaki alanla ilgili görüşmelerimiz de devam etmekte. Hükümetimizin desteğiyle bu alanı da çözdüğümüzde Kahramanmaraş'ımızda da dünyaya örnek parklardan bir tanesi olacak. Bununla kalmadık. Tüm ilçelerimizde yoğun bu alanda çalışmalarımız bulunmakta.
Şimdi şehir merkezinde yine Menzilet Baraj Gölü kenarında yüz elli bin metrekare bir alanı e, bitirdik ve baraj manzaralı mükemmel bir park alanı oluşturduk. Vatandaşlarımız geçen yıldan bu yana burayı yoğun şekilde kullanmakta. Yine aynı şekilde şehrin hemen batısında yaklaşık bin dönüm bir alanı Ceyhan Nehrimizin iki kıyısını şehrimizin hemen batısından geçmekte. Burayı da inşallah inşaatına başlamaktayız. Burada Türkiye'nin örnek alanlarından biri olacak. Yine Türkoğlu ilçemizde yüz on beş dönüm bir alanı park haline getirdik. Yeşili e, en güzel hale dönüştürdük ve e, hizmet açtık. Yine Türkoğlu merkezde yaklaşık yirmi bin metrekare bir alan açtık. Afşin merkezde kent meydanı, hükümet alanı kaldırarak kent meydanı oluşturduk. Andırın merkezde yine bir yirmi dönüm alana park yaptık. Elbistan'ımızda yüz elli dönüm alana başladık. Ceyhan Nehri'nin rehabilitasyonuyla beraber şu an çalışmalarımız devam etmekte. İnşallah iki bin on yedinin sonunda Elbistan'da da bunu bitireceğiz. Yine Pazarcık ilçemizde yüz dönüm bir alanı park yapıyoruz. Çağlayan kent merkezinde aynı çalışmayı yapmış bulunmaktayız. Ee, yani bu çalışmalar Kahramanmaraş'taki yeşil alan miktarını inşallah yaklaşık on kat civarında arttırmış bulunacağız. Tabii bizim için önemli hizmetlerden bir tanesi. Hava çok yağmurlu. Diğer hizmetlerimizden e, de bahsetmek, vatandaşlarımız ıslanmakta. Tabii ruh bizi bugünkü hükümetimizi saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde oluşan bu ruh ve azimle onun liderliğinde Sayın Başbakanımızın başkanlığında bu işleri, bu çalışmaları yapmaktayız. Tabii bu parkımıza anlam katan bir de bizim medeniyetimizin en önemli mücadele insanlarından ilim ve mütefekkir adamı Aliya İzzetbegoviç'in adına vermemiz. Tabii son günlerde daha çok gündeme gelmekte. Biz Bosna'yı ve Bosna'nın Bilge Kralı'nı unutmadığımızı her zaman gösterdik, göstermeye devam edeceğiz inşallah. Tabii Bosna'da yaşananlar bizim için çok acı tecrübeler. Ama ömür boyu çok acı acılar yaşadık hep beraberce. İnşallah medeniyetimiz bir daha bu acıları yaşamaz. Ama görüyoruz ki son günlerde özellikle Batı'da bizim medeniyetimize karşı, ülkemize karşı yükselen bir ırkçılık, faşizan bir tutum var. Tabii bunlara karşı da en anlamlı cevapların bir tanesi olduğuna düş- olduğunu düşünüyoruz bu Aliya İzzetbegoviç Parkı'nın da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeğe geçen işçilerimize, çalışanlarımıza, buradaki mühendislerimize, müteahhit firmalara da en kalbi duygularımla teşekkür ediyor. Hepsini saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Ülkem, değerli kardeşlerim, ülkemize son günlerde Avrupa'nın tutumunu tutumuna bir izah oluşturması düşüncesiyle tarihin en büyük katliamlarından biri olan Bosna katliamını kısaca bu vesileyle de hatırlamak lazım. O zamanlarda oradaki barış gücünü temsil edenler Hollandalılardı. Hollandalıların komutanlarıydı. Bir gecede Bosna'daki Birleşmiş Milletler Barış Gücü kom- Komutanı Hollandalı General kenti bir anda boşaltarak oradaki boş, Boşnakları Sırpların bir anlamıyla eline teslim, teslim etmiş oldu. Yani biz bunları tarihten de biliyoruz, biz bunları Bosna'dan da biliyoruz, biz bunları Suriyeli göçmenlerden de biliyoruz, biz bunları demokrasinin demokrasi deyip demokrasiyi sadece kendilerine uyguladıklarında da görüyoruz. İfade hürriyeti deyip, özgürlük deyip ama özgürlükleri kendilerinden başka, ifade hürriyetlerini kendilerinden başka kimseye tanımadıklarını da en son Dış Aile Sosyal Politikalar Bakanımız, Bakanımıza yapılan muamelelerden görüyoruz. Onlar hayır kampanyasına hayır diyerek destek olsalar da biz burada Kahramanmaraş'ta inşallah on altı Nisan'da korkusuzca evet deyip hep beraber cevabını hem Hollandalılara hem Almanya'ya hem de hayırcılara verecek miyiz arkadaşlar? Hiç sesiniz çıkmıyor. Demek ki biraz ya yağmurdan ıslandınız, sesler gitti ya da değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, on altı Nisan bizim için önemli. Yağmurda ıslansak da önemli, karda kalsak da önemli. Önemli olan on altı Nisan'da evet'i sandıklarda patlatmak. Kahramanmaraş inşallah bunun bayraktarlığını yapacak. Ben bundan eminim. Bu kadrolar buna hazır ve inşallah buradan hem Ankara'ya hem de dünyaya bu mesajı verecekler.
Spor'un atkısını Sayın Bakanımıza Kahramanmaraş Sporlular taktı. Kahramanmaraş Spor'a başarılar diliyoruz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun ya.
Geçseniz efendim. Karşı tarafa geçin de biz öyle alalım.
Siz, ben size uyarım. Ben size uyarım.
Vekilim, vekilim şöyle. Başkanım.
Bak vur. Elinize kolunuza sağlık.
Halede.
Efendim.
Anladım. Ona bir bakalım, çalışmak bakalım.